Merhaba arkadaşlar, bugün Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması yapacağız arkadaşlar. Şöyle tam formalarını da ayarlayayım. Evet arkadaşlar, bu maçta şu an Fenerbahçe olarak oynuyorum ama bir dahaki bir tur daha yapacağım arkadaşlar bu videoda. O sefer de Galatasaray olacağım. Çünkü yani şu an kimin güçlü olduğunu tam bilmiyorum. İki takım da güçlü. Evet, maç başladı. Atilla aldı topu. Güzel bir pas olmadı. Emre Mor. Emre. Emre'nin pası. Enner Valencia. Valencia'nın pası İrfan Can. İrfan Can. Top dışarı. O Muslera'dan çıkmadı mı? Hadi neyse, devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an Galatasaray atakta. Emre. Emre'nin pası. Joshua King. King'den Arda Güler. Arda güzel geçti ama savunma izin vermiyor. Evet. Top Galatasaray'da. Oliveira gidiyor. Evet, Atilla Salay'dan çıktı top. Tacı Galatasaray kullanıyor. Verdi Zaniolo. Zaniolo'nun Atilla alamıyor topu. Güzel bir pas Mauro Icardi ama Altay. İrfan Can. İrfan Can'ın pası Arda Güler. Arda'dan Joshua King. Enner Valencia. Çevirdi topu İrfan Can'a. İrfan Can bir şut daha. Yine Muslera tutuyor. Leperez ama Muslera aldı topu. Fernando Muslera verdi pasını Zaniolo. Zaniolo geriye döndü. Zaniolo da top. Atilla kurtarmaya çalışıyor. Arkadaşlar konuşunca böyle tam odaklanamıyorum. Biraz konuşmuyorum arkadaşlar. Yani kusuruma bakmayın. Enner Valencia'nın pası Arda Güler. Arda. Arda gidiyor, savunmada bir sürü kişi var. Nasıl atsın? Top tacı gitti. 38. dakikadayız.
Güzel bir pas Diego Rossi. Diego Rossi'nin şutu ve gol. 1-0 yapıyor Fenerbahçe Diego Rossi sayesinde 40. dakikada. Size şunu da göstereyim. Evet, burada atılan bakın arkadaşlar üst tarafta şurada şutların nereye gittiği, topların nereye gitti. Kırmızı olanlar şuradakiler dışarı gitmiş, yani kaleye gelmemiş. Şurada bakın yeşilin arkasında bir sarı var, onu kaleci tutmuş. Yeşili de gol oluyor. Şurada da çektiği şutlar var arkadaşlar. Evet, devam edelim. Torreira verdi pasını Oliveira. Atilla. Atilla ikinciyi alamadı. Torreira aldı ki topu gidiyor. Zaniolo. Leperes. Emre Mor. İrfan Can Kahveci. Oradan Joshua King. Verdi Arda Güler'e. Arda. Arda gidiyor. Arda'dan bir şut. Top direkten döndü. Muslera aldı topu. İrfan Can. Oradan Enner Valencia. Enner Valencia'nın pası. Torreira son anda. Enner Valencia gidiyor. Şut ama Muslera tutuyor. Arkadaşlar bu videoyu 20 like bekliyorum. Lütfen like atmayı unutmayın. 20 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Evet, şu an faul. Evet, şöyle tık tık tık. Bakalım kime gelecek. Hop hop hop, aldım topu. Aldım topu. Şut Altay son anda. Atilla kurtarıyor. Evet, Atilla kurtardı arkadaşlar. Arda Güler'den Joshua King. Joshua King gidiyor. King'in pası olmadı. O bir an gol sandım. Diego Rossi. Ya yere düştü ya. O nasıl bir düşüş arkadaşlar. Oyunda ilk defa böyle bir yere düşüş görüyorum. Arda, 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 Arda. Muslera. O nasıl bir paslaşmadır? Hep de Fenerbahçe'den çıkıyor. Evet. Torreira. Çok yaklaşmayayım da top benden çıkıyor. İrfan Can hiç beklemeden vurdu ama birine çarptı o top da.
Atilla. Çevirdi topu geri. Atilla döndü. Verdi pasını. Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi'den Diego Rossi. Diego Rossi uzaktan bir şut mu? Hayır. Bu iyi son anda. Ferdi. Ferdi'den bir şut. Diego Rossi ve gol. 2-0. 2-0 oldu durum. Evet arkadaşlar. 2-0 oldu durum. Icardi verdi Zaniolo'ya, Nelson ama Diego Rossi. Torreira'da top. Boey ama Diego Rossi aldı topu. Verdi pasını Ferdi'ye. İki golü de Diego Rossi attı. İrfan Can gidiyor. İrfan Can. İrfan Can'dan bir şut ama Muslera. De Perez. Hemen verdi pasını. Arda Güler. Arda kaptırdı Boey'e. Neden burada Kerem Aktürkoğlu yok? Onu anlamadım. Diego Rossi'nin pası. Kötü bir pas. Kötü bir pas. Arda Güler gidiyor. Arda. Nereye vurdun Arda? Evet arkadaşlar. Oliveira'dan. Evet. Biraz odaklandım arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın bu arada. Abone olursanız da çok sevinirim. 400 aboneye az kaldı arkadaşlar. 400 abone olmamıza 90 abone kaldı. Yani birazcık 90, hatta 87 abone kaldı arkadaşlar. Oo. Icardi güzel bir gol attı. 2-1 oldu durum. Sadece 87 abone. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ve maç 2-1 bitiyor. Fenerbahçe olduk bu maçta. Bakalım arkadaşlar, şimdi Galatasaray olacağım. Evet, şuradan açalım. Evet, şuradan Galatasaray alalım. Rakibimizi de şuradan hemen Fenerbahçe seçelim ve maça başlayalım. Galatasaray Fenerbahçe karşılaşması yapacağız şimdi. Yine aynı yapacağız ama bu sefer Galatasaray olacağım. Şöyle Fenerbahçe'yi de ayarlayalım. Evet. Ferdi Kadıoğlu'nun vuruşuyla maç başladı. Torreira. Torreira'nın pası Kerem Aktürkoğlu. Kerem gidiyor. Kerem'in şutu. Altay tutamadı ama top dışarı gitti zaten.
Güzel bir pas ama Icardi. Icardi'nin şutu. Altay. Evet. Aa, ne oldu orada? He, offside. Güzel bir pas. Oradan Ferdi'ye. Nelson yetişemedi. Nelson. Niye top alamıyorum? O orada el ele tutuşup döndüler sandım ya arkadaşlar. Alın artık topu. Ha. Kerem. Kerem'den Icardi'ye. Icardi. Ne yapıyorsun Icardi? Oo, top güzel gitti de. Kalenin dibinden çıktı top. Evet arkadaşlar. Kerem. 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 Şut çekemiyorum. Nelson aldı topu, verdi pasını. Sonra evet. Altay'da top. Altay verdi pasını. Diego Rossi. Gidiyor Diego Rossi. Diego Rossi taca çıkardı topu. Hemen kullandı. Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu Mauro Icardi'ye. Savunmada çok kişi var ama Icardi geçebilecek mi? Icardi gidiyor. Icardi direkten döndü. Bir şut ve gol. 1-0. 1-0 oldu. Arkadaşlar bu arada az önce 2-1 Fenerbahçe yenmişti. Şimdi burada kaç kaç biterse ona göre zaten çıkarma yapacağım. Çıkarma işlemini yapıyoruz. Icardi gidiyor. Icardi. O nasıl bir top alıştı? Atilla aldı topu Diego Rossi'ye. Bardakçı. Crespo verdi İrfan Can Kahveci. İrfan Can'dan güzel bir pas. Boya almaya çalışıyor, alamadı. Yukarı doğru bir pas ama son anda aldılar Galatasaray oyuncular. Evet. Ferdi Kadıoğlu gidiyor ama savunmadan dönüyor top. Viaroa geriye döndü Atilla'ya ama savunmadan döndü yine top. Kerem gidiyor. Kerem Crespo'ya. Kerem'den bir şut, 2-0. 2-0 oldu durum.
Kerem Aktürkoğlu'ndan bir pas. Icardi. Icardi. Top dışarı. Kaleciden Altay'dan çıktı top. Hemen kullandı Galatasaray. Şut ve top direkten döndü. Altay kullandı hemen. İlk yarı 2-0 bitiyor. Evet, şuradan pozisyonlara baktığımızda Fenerbahçe'nin hiç şutu yok. Evet. Güzel güzel güzel. Tamam, devam edelim. Kerem Aktürkoğlu'nun vuruşuyla ikinci yarı başladı. Oliveira. Verdi pasını. Torreira. Torreira. Savunmadan sekiyor top. Torreira aldı topu yine. Torreira topu vermeme çabasında ama kaptırdı. Nelson alamadı. Torreira aldı. Ama top tacı gitti. Torreira'dan Kerem Aktürkoğlu'na. O Icardi. Icardi. Altay. Biliyorsunuz arkadaşlar, önceki maçta 3-0 Fenerbahçe yenilmişti. Galatasaray kazanmıştı. Bakalım bu maçta ne olacak? Kerem Aktürkoğlu. Kerem Altay. Evet. Çevirdi topu. Burası bizim kalemiz mi? Aa, burası şeymiş. Kafam karıştı bir an arkadaşlar. Ne oluyor? Bir faul oldu. Evet arkadaşlar, videoya bir şey oldu, devam edemedim. O arada 2 gol yedim arkadaşlar. Şu an topu gol atma çabasındayım ama 86. dakikadayız arkadaşlar. Atarsa 3-2 olacak. Evet. Kerem. Kerem son şut olabilir. Bir şut daha ama olmadı. Atamazsa arkadaşlar. Fenerbahçe bir farklı öne geçiyor. Evet, şu an ne oluyor? Çok kafam karıştı. Şu an faul üstüne faul. Bir tane penaltı yüzünden yedim arkadaşlar. Hoppa. Aldık topu. Aldık, çevirdin. Ver. Torreira. Maç 2-2 bitti. Ekstra maç dedim. Evet arkadaşlar. Geldik videonun sonuna. Şimdi hesaplayalım. İlk maçta 2-1 içinde, diğer maçta 2-2 bitti. Şimdi Galatasaray'ın 3, Fenerbahçe'nin 4 oldu. Yani 4-3 gibi bir şey oldu. 4-3 oldu arkadaşlar. 4-3 oldu diyelim. Fenerbahçe'nin diyelim. Yorumlara fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Maça 2 gün var. Bu sefer erkenden atayım dedim. Hoşçakalın ve bay bay.